23 34 19 01 2024. Rakıya devam. Rakı, çay keyfi. Mezede yoğurt var. Suda pişmiş tavuk var. Akşamüstü çarşıya gittim. Çorba aldım. Kelle paça. Dolaba koydum. Şimdi aklıma geldi. Isıttım kelle paçayı. 10 tane de cantık aldım. Karışık. Salam var. Kaşar var. Kıyma var. Zeytin var. Rakıya devam. Rakı, tavuk, kelle paça, cantık keyfi. Sağlığınıza. Gene kafayı bulacağım.